Evet gençler, arkadaşlar, beyler, abilerim, hanımefendiler. New Orleans Pelicans, Sacramento Kings In Season Tournament çeyrek final eşleşmelerinin diğeri. Kazanan Lakers ve Phoenix maçının kazananıyla oynayacak. Siz bunu izlerken tabi biliyorsunuz ama ben bilmiyorum daha. Lakers'ın oradan çıkmasını bekliyorum. Sacramento bu maça çok hızlı başladı. Keegan Murray inanılmaz attı. Zion Williamson bu arada insanların üzerine gidip gidip turnike atıyor. Çarpıp çarpıp turnike atıyor. Yani Zion Williamson'ın ayak oyunları falan çok zayıf. Keegan Murray'nin iyi oynadığı bir maç oldu. Sezonu aslında çok kötü başlamıştı. Bu arada bu görüntüde, şimdi görüntü ekran kararıyor ya. Sürekli böyleydi yayın. T N T'nin yayını çok kötüydü. Sürekli böyle bir ekran kararması, ekran bozulması falan vardı canlı yayında. Bak özette de var. on üçe dört başladı bu arada Sacramento. Kendi evlerinde zaten inanılmaz tempolu bir takım. Normal böyle başlamaları. Bak on sekize yedi. İnanılmaz başladı. Peki bu maç nerede değişti? Bu maç nerede değişti? Yani bu ekran karardı şu an, parlaklığı kapalıymış gibi. Bunlara çok takılmayın. Benimle alakalı bir şey değil bu. Yayınla alakalı bir şey. Maçta öyleydi. yirmi dört on üç şu an. Devam ediyorlar. Devam ediyorlar. Malik Monk smacı. Sonra burada bir mola alındı. yirmi altı on üç iken bu smaçtan sonra yirmi altı on üç oluyor. Burada bir mola alındı. Bu moladan sonra oyuna iki tane adam girdi. Naji Marshall ve Jose Alvarado. Kim derdi ki Naji Marshall ve Alvarado bir kupa maçının çeyrek finalinin kaderini belirleyecek. Ama gerçekten belirledi. Burada otuz iki on yedi oluyor. Ve sonra Naji Marshall ve Alvarado. Bu arada özette çıkmayabilir katkıları çünkü çok görünen işler yapmadılar ama top çalıyorlar, bitiriyorlar, basket faul alıyorlar. Naji Marshall Trey Murphy'ye veriyor burada. Bak Naji Marshall bir top daha çaldı. Bundan önce Alvarado bir top çaldı. Sacramento çok top kaybı yaptı bu aralıkta. Yani top kayıpları aslında bu maçın hikayesiydi bak. Yine Jose Alvarado o ikili. O ikili. Jose Alvarado, Naji Marshall ikilisi. Maçı çeviren adamlar oldu. yirmi beş otuz iki yapıyorlar burada. De'Aaron Fox cevap veriyor üçlüyle. De'Aaron Fox'un da bence çok iyi oynadığı bir maç değildi. Ingram fena oynamadı. New Orleans Pelicans'ın kadrosu çok geniş ama bence süperstar eksiği çekiyorlar. Alvarado üçlü izliyoruz şimdi de. Trey Murphy çembere gitti. Basket faul ve maç döndü artık. Ya bu çok saçmaydı. Bu çok saçmaydı. Gerçekten her şey New Orleans Pelicans'ın istediği gibi olduğuna bir işaretti. Bu Herb Jones'un takip turnikesi çok saçmaydı. Çeyreğin bitiminde. Artık otuz altı otuz altı ve yine top kaybı. Sürekli top kaybı yapıyorlar. Alvarado bir üçlük daha atıyor. Çok başka bir takım New Orleans Pelicans. Çok iyi rol oyuncuları var ama dediğim gibi Zion Williamson çok güvenilir bir süperstar değil. Özellikle playoff'larda. Ee, atıyorum Brandon Ingram playoff'larda çok kendini kanıtlamış bir oyuncu değil. O yüzden onların bence en büyük eksiği süperstar eksiği. Onun dışında kadroları bence çok uygun.
Kadroları çok uygun. Yani rotasyonları Dyson Daniels'lar, C J McCollum'lar, Trey Murphy'ler, Herb Jones'lar. Daha saymadığımız bir ton adam var. Mesela Jordan Hawkins bu maçı oynamadı. İyi bir oyuncudur. Jonas Valanciunas, Cody Zeller geliyor. Enteresan bir takım yani. C J McCollum Trey Murphy'ye verdi. Ve burada zaten bak farkı birden New Orleans Pelicans ona çıkardı. Nereden nereye? Fark on beş falandı, Sacramento öndeydi. Şimdi on üç sayıyla New Orleans önde. Birden iki adam, Naji Marshall ve Alvarado maçı nereden aldı, nereye getirdi? Ya tabii De'Aaron Fox'un da kötü maçı olmasına denk geldi. Sabonis çok iyi değildi. De'Aaron Fox burada çembere gidiyor. Topun hakimiyetini bir anına kaybetti. Steps var mı diye baktım da. Burada topu kaybet. Topu ama C J McCollum'a da çarpıyor galiba. Sanki kendi elinden çıkıyor, devam ediyor gibi ya. Bilmiyorum, C J McCollum dokunuyor olabilir. Bu açıdan öyle gözükmedi. Valanciunas hook shot'ını atıyor. Sabonis'in de iyi oynamadığı bir maç. Ben aslında Sacramento'yu çok beğeniyorum. Özellikle geçen sene yedinci maça götürdüklerinde Golden State'e çok genç, çok hızlı, çok tempolu bir takımda De'Aaron Fox önderliğinde. Ama bilemiyorum. Bilemiyorum. Bu sene sanki o hızda değiller gibi geliyor bana. Ve kaybettiği bir oyuncular, oyuncu da olmadı açıkçası. Kaybettiği oyuncu olmadı. Malik Monk. Takımın en iyisiydi bu maç. Takımın en iyisiydi. Ee, bir Davion Mitchell oynamadı bu maç onlarda. Davion Mitchell da sakat değildi ama süre almadı. Onun yerine herifin adını söyleyeceğim şimdi. Keon Ellis tarzı bir adam oynadı. Bak şu, şu an orada oturuyor. Adını hatırlamadım ya. Keon Ellis falan. Adını tamamen uyduruyor da olabilirim beyler. Ama öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Sahaya girerse söylerim. Ee, bir tane üçlük falan atmıştı. Burada Zion Williamson üçüncü çeyrekte aslında fena oynamadı. İlk yarıda iki sayısı falan vardı. Üçüncü çeyrekte sayısını biraz daha arttırdı. Ama savunmada bak, Zion Williamson gibi bir adam geçiliyor ve duruyor. Buraya koşuyor, geçiliyor ve duruyor. Devam etmiyor. Devam etmiyor. Bu büyük sorun yaratabilir New Orleans Pelicans'a. Burada alıyor, smaçla bitiriyor. Ayı ya. Tam bir ayı. Tam bir ayı bak. Ama çok rahat gidip gidip bitirdi bu çeyrekte. Üçüncü çeyrek Zion'un çeyreği oldu diyebilirim. Dördüncü çeyrek de Brandon Ingram'ın çeyreği oldu. Tekrar Zion'dayız. Burada asistini yapacak. Orta mesafe yok. Gözyaşı C J McCollum'dan. Çok iyi skorerdir. Keegan Murray farkı on bire indiren üçlük. Keegan Murray sezonun en iyi maçını oynadı açık ara. Keegan Murray'i ilk defa bu kadar iyi gördük. Ki bu sezon aslında beklentimin yüksek olduğu bir oyuncuydu Keegan Murray. Ama şu ana kadar bir şey gösterememişti bize.
Çok iyi. Çok iyi. Basketbolcular. Basketbolcular. Basketbol bu kadar zayıf işte. Şutunuz varsa eğer. Şutunuz varsa burada size gelen, üzerinize koşarak gelen adamları close out'a saldırarak geçip hemen eksik adamı görüp süsleyebilirsiniz. Burası dolu olsa burası boş olacaktı. Basketbolu basit oynarsanız şut fake'i, çembere atak, üzerinize koşarak gelen rakibi geçerseniz her şey daha kolay olur. Brandon Ingram. Sabonis blokluyor. Burada bir Sacramento, ha bak benim dediğim lavuk bu. Sacramento geri döner gibi oluyor. Ama ne zaman geri döner gibi olsa Ingram sayı attı. Yani asla geri dönmelerine izin vermedi. Şu herif yirmi üç numara. Birazdan o atacak. Bak şimdi bu atacak. Bu arada Malik Monk iki kere üst üste savunmayı delip zıplayıp havada fırlatıp asist yapacak şimdi. Bir Keegan Murray'e yaptı. Bir de o benim dediğim herife yapacak. Ellis. Adı Ellis'miş evet. Adını doğru mu bilmişiz ama Keon Ellis mi onu bilmiyorum. Öyle hatırlıyorum. Bu balıktı. Yani bu şut balıktı. Brandon Ingram'ın Brandon Ingram'ın bu şutu biraz balık deriz bu şuta. Ve yani bak aslında dörde kadar indirmişti. Sacramento burada gelmişti. dörde kadar indirmişti ama Brandon Ingram dediğim gibi yani ne zaman gelseler o sayıyı attı. Ne zaman hafif kafa göster Sacramento comeback yapıyoruz dese o sayıyı attı. Tamam, De'Aaron Fox hızlı bir oyuncu da Zion. Zion şunu yeme ya. Şunu yeme abi. Şunu yeme. Bu kadar kolay pes etme yani. Ama döndü turnikeyi bitirdi. Çok güçlü. Çok güçlü ama savunma eforu falan çok kötü. Baksanıza. Yani hep Zion'a sallıyor gibi olacağım da burada bak De'Aaron Fox'a güya yüksek çıkacak. De'Aaron Fox burada e, köşeyi döndükten sonra Zion'u geçtikten sonra bomboş. Zion ne yapıyor? Geri bile dönmüyor. Yani böyle bir adam enteresan. Savunması çok kötü. Ve savunma yapamayacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Vermiyor kendini. Bak fark yedi idi. C J McCollum ona çıkardı. Yani Malik Monk yapıyor bir şeyler. Deniyor, deniyor, zorluyor ama olmuyor. Olmuyor. Malik Monk yine geldi. Kaldırdı üçlüğünü attı. Fark beş. Ben burada artık bu üçlükten sonra dedim ki Sacramento tamam geri döndü. Bu maçı alacak. Çünkü evinde inanılmaz çabuk alevlenebilen bir takım Sacramento. Ama C J McCollum orta mesafesine gidiyor. Kaçırıyor. Herb Jones'a rebound veriyorlar. Belki maçın en önemli reboundu. Belki maçın en önemli reboundu. Trey Lyles, De'Aaron Fox, Kevin Huerter, Malik Monk buradalar bak. dört kişi neredeyse. üç kişi boyalı alanın içinde. Bu da neredeyse içinde. Yani dörde bir bir durum var burada. Rebound'ı Herb Jones alıyor. Neden? Neden? Yani daha en alt seviyede öğretilen şey. Box out yapmıyor kimse. Herkes topu izliyor. Herkes topu izliyor. Adamlar nereden geliyor haberleri yok. Bir tane box out yok. Herb Jones alıyor bitiriyor.
Maçın en önemli e, pozisyonu olabilir. De'Aaron Fox burada yine beşe indiriyor ama bilin bakalım kim geliyor. Bilin bakalım kim geliyor. Fark biraz indiyse Brandon Ingram vakti. Malik Monk çembere gidiyor. Harika pas. Fark altıya indi. Bilin bakalım kim geliyor. Bilin bakalım kim geliyor. Bir tane de asist. Bir tane de asist. Brandon Ingram. Brandon Ingram bir asist daha mı yok? Asistin asisti bu sefer Herb Jones Trey Murphy'ye veriyor ve maç burada bitiyor artık. Son dört kırk altı on bir saniye. Brandon Ingram devam devam, bir asist daha. Yok. Rebound'u aldı, bitirdi. Bitirememişti. De ne diyeyim, her şey hiçbir şey olmuyor. Ne desem olmuyor. Yani özetle Brandon Ingram beyler. Bu maçı alan adam. Ya bu maçı kim aldı sıralamasında bir numaraya koymam. Bence Jose Alvarado, Naji Marshall ikilisini direkt bire yazarım. O ikili gerçekten maçı değiştirdi çünkü. New Orleans Pelicans maça sallana sallana başladı. Hiç maçı kazanacak gibi değillerdi. Ama o ikili geldi ve maçı değiştirdi. O ikili maçı değiştirdi. Bu smacı izleyin. Bu smacı izleyin. Herb Jones. Çok yetenekli oyuncuları var ya. Çok yetenekli oyuncuları var. Herb Jones çıkar abi elinden. Zion Williamson bir tane de asist. Zion Williamson bu arada altı asist falan yaptı. Bayağı da asist yaptı. Çok iyi oynadığı bir maç değildi ama. Ve yarı finale New Orleans Pelicans çıktı. Bu maç da böyleydi. Çok keyifli bir maç değildi. Yani Indiana Pacers Boston Celtics maçı kadar keyifli değildi. Ama maçın ilk çeyreği, ikinci çeyreği, oradaki seriler bir o takım seri yapıyor, bir bu takım seri yapıyor. Sacramento dayanıyor, beşe kadar indiriyor. Brandon Ingram izin vermiyor. Bunlar güzeldi. Bu maç da playoff atmosferindeydi. Umarım diğer yarı final maçları da öyle olur. Phoenix Suns ve Lakers. Onu, o maçların özetine de reaksiyon verirken umarım e, keyif alarak yaparız bu işi. Naji Marshall çevirdi dedin de adam sadece dört sayı atmış. İşte bak mesela Naji Marshall çevirdi derken dediklerim şunlar da. Belki sayılarını görmeyeceksiniz, istatistik olarak görmeyeceksiniz ama maçı izlediğinizde verdiği katkıyı görüyorsunuz. dört sayı atmak bir steal vermiş. İstatistik değil ya. İstatistik değil. Bir tane hücum faul yaptırıyor mesela, atıyorum. İstatistiğe yazmıyor. Ama bir e, şeydir. Bir tane son anda çıkacak topu kurtarıyor. Bir tane e, ikiye birde öyle bir pas veriyor ki verdiği adam kesin asist yapıyor. Bunlar istatistiğe yazmayan şeyler. Bir tane hücum reboundunu karıştırıyor. O karmaşıklığın arasından topu tekrar kazandırıyor takımına. Bu istatistiğe yazmıyor rebound olarak. Ama işte bunlar çok doğru açıdan yardıma geliyor. Top kaybı yapıyor rakip. Yazmıyor. Steal yazmıyor. Ama bunlar maçı kazandırıyor. Abone olun. Abone olun. Unutuyordum. Abone olun beyler. beş yüz abone olduk. Bir haftada beş yüz abone olduk. Bu kanala abone olun. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.